İsmim Nurcan. Bir arkadaşımla sohbet ederken dizimin ağrıdığını gördü. Dizim de şu yüzden ağrıyordu. Ben bir doğa yürüyüşüne gittim ve diz kapağımı burktum. Basamıyordum ve düz tutmak zorundaydım otururken de ve şişmişti. Şu bölgem şişmişti böyle. Sonra arkadaşla sohbet ederken ne oldu dizine diye sordu. Dedim böyle böyle, bir dakika dedi. Çantasından bana bunu çıkardı. Ben de tabii her zamanki gibi <laughs> ne yapacak o bana falan diye düşündüm. Sonra koy dizine dedi. Ben böyle dizime koydum. Sonra 2-3 dakika geçti ama biz onun dizimde olduğunu unuttuk. Ben birden kalktım. Sonra Allah Allah dizim dedim, bir şey yok. Sonra dizim hakikaten de hiçbir şey kalmadan geçti ve şişi akşama inmişti. O günden beri de ağrımıyor hala. 4. gün bugün. Aynı şeyi belimde de denemek istedim ben de. Belimde çünkü benim bel kemiğimde omuriliğimde eğilme var. Ve çok kendimi yorarsam, çok yol yürürsem belim ağrıyor. Belime koydum. Tamamen sıfırlamadı ilk etapta. İlk bugün 3. kez koyacağım. Daha hafifledi. Daha rahat kalkıyorum. Çünkü oturduğum zaman hemen kalkamıyordum. Biraz dinlenmem gerekiyordu. Şu an daha rahat kalkıyorum falan. Mükemmel bir şey. Az evvel hatta başıma koydum. Ateş bastı beni. <laughs> Manyetikleri. Çok iyi bir şey yani. Tavsiye ediyorum herkese.